Arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynayacağız ama yanımda bilin bakalım kim var? Tuğra. Arkadaşlar, Tuğra benim kendisi yeğenim oluyor. Ve onun da bir kanalı var, Tuğra'nın Dünyası diye. Sadece 2 abonesi var. İşte Tuğra da araba almış, geziyor şu anda. Merhaba Tuğra. Nasılsın?
İyi.
Neyse arkadaşlar, konumuz bu değil. Offroad yapacağız bugün.
Hadi ya.
Offroad yapacağız. Ben şuradan Ranger'ımı alayım.
Ben basıyorum he. Biliyor, unutmamışsın diyor daha.
Biliyorum, evet Tuğra.
Ben de gidiyorum.
Arkadaşlar, şimdi bir dağa çıkacağız ve orada offroad yapacağız. Ama gideceğimiz bir yer yok. Kafamıza göre de geziyoruz.
Evet.
Arabamın lastiği mi patladı? Hayır.
Lastiğim patlıyorsa araba kırılır.
Biraz konuşamıyor.
Ne konuşması ya? Tamam.
Yani şimdi burada bir şey var. Benzin istasyonu ve silahçı. Oradan Tuğra gelmiş, bakın buraya. Tuğra bekle ya, basıp gitmişsin.
Ben tabii basıp gideyim. Araba çok hızlı.
Şimdi Tuğra'ya yetişmeye çalışıyorum. Offroad yapacağımız için Tuğra'nın kendine özel bir arabası var. Aslında kendine özel değil ama kendine özel sanıyor.
Hangi dağa çıkacağım?
Tuğra, kaç tane daha var?
5. Aşağıya iniyorum ben.
Arkadaşlar, direklerin içinden geçebiliyoruz. Biraz tuhaf. Şimdi Tuğra nerede? Dur haritadan bakalım. Tuğra yardırmamış. Arkaya gidiyor. Tuğra şuraya gelsene. Uşak. Arkadaşlar, yolumuz şurası. Yanımdan bir şey geçti, o neydi?
Ben de.
Nasıl? Kırmızı araba sen miydin?
Yok.
Evet.
Neyse. Arkadaşlar Tuğra nerede? Bizim yolumuz buradan. Ben yoluma gidiyorum. Oo, Tuğra basmış. <laughs> Ben de nerede diyorum. Turbola ya. Ha tamam geldik. Ben de nerede diyorum. Tünele kadar mı geldin? Tuğra bekle beni. Bekle beni, sen nereye geldin? Tuğra sen neredesin? Üst katmanlara çıkmış bu.
<laughs> Eve gidiyorum ben.
Ya arkadaşlar burada... Arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bu oyunda isterseniz araba, isterseniz silah, isterseniz ev alabiliyorsunuz. Ve Tesla filan da var. Bugatti'dir, Ferrari'dir.
Ben şu okulun oraya geldim. Kafayı yedim.
Okuldan arka tarafında, o yüzden ben geçmem biraz zor olacak. Araba çok fazla kalıyor.
Taş var burada.
Yardırıp geçmezseniz araba olduğu gibi kalıyor. Pati çekmiyor da. Bildiğin teker kilitleniyor.
Kilitlenip bir de duman çıkarıyor.
Evet doğru söyledi. Duman çıkarıyor. Bakın arkadaşlar burası boşlukken bura doldu. Turan'ın yanına geliyorum ben.
Lan uçuyorum değil. O kadar. Ben uçuyorum deme.
Arkadaşlar şuradan şöyle çıkacağız herhalde. Hayır, oradan yol yokmuş.
Şarja basıyor.
Arkadaşlar
Burada yol bitti.
yol bitiyormuş orada.
Gel bu yaşayım neredesin?
Ben Tuğra hemen senin yakınlarındayım. Ben senin yerine geliyorum.
Ben niye aşağı iniyorum?
Aşağıdasın zaten.
İşte geleceğim de.
Çünkü
Bakın arkadaşlar böyle kalıyor, teker kilitleniyor.
benimki kilitlenmedi. Düz kaydığı zaman kilitleniyor ön teker.
<laughs> Teker kilitlendi bak. Duman çıkarttı sadece. Arkadaşlar şunu arabayı silebiliyorsunuz.
Giderken de duman çıkıyor.
Ben yürüyerek gideceğim. Bundan sonrası arabayla gidilmiyor. Arabayla bir yol var ama o yolu bilmiyorum.
Yamanım.
Ve çok zor çıkılıyor. Bu yüzden yürüyerek tercih ediyorum. En kolay şey yürümek. Yürüyorsun.
Teker kilitlendi.
Teker kilitlenmiş.
Çıkayama.
Böyle olup duman çıkarıyor. Tuğra burada.
Şu kupanın oraya gel.
Tuğra burada. Şu arabayı alayım. Bu araba hem tırmanıcı hem şey yarış.
Yürüyecek. Ya. Orada bir de bir ayın. Hadi bir de bir ayın.
Ah.
Selamun aleyküm.
Merhaba.
Dibimdesin.
Evet. Bu yolu ben şu arabayla biraz zor çıkacağım. Ranger aslında burayı tam çıkar da.
Ama bu çok çıkıyor. Üf, uçuyorum değil ne oluyor?
Ranger'la çıkmak yerine
Na çok bak.
yürüyerek çıkabilirim ama işte onunla da çok şey olur ya. Yürüyerek de çok yavaş çıkarım. Ben en iyisi Ranger'la çıkacağım.
Ben de çıkıyorum. Neyse. Ben yürüyerek o koyun oraya çıktım ta. Annesi Rahmanirrahim. Kit yan. Teker taş.
Arkadaşlar basamıyorum.
Teker.
Gidemiyorum.
Teker taşın orada kaydığı zaman beyaz duman çıkarıyor.
Az önce bende de beyaz duman çıktı ya.
Bende de araba kaydı.
Aa, o nasıl bir çıkıştı?
Buraya vurdu çıktı.
Ama çıktım mı çıktım. Nasıl çıkış olduğuna bakmayın. Çıktım mı çıktım değil mi?
Ha. Hayır.
Lan.
Tamam mı? Şuradan şöyle.
Burada bir tane daha yok.
Turan'ın yanına gel gidiyorum.
Burada da bir tane.
Uçma uçma uçma. Sen uçak değilsin, arabasın. Uçmaman gerek. Buradan sonrasını yürüyerek gideyim. Çünkü bu yollar çok dar. Bir dakika. Hemen şuradan şu arabayı alayım.
Teker kilitlendim ya.
Tuğra Ranger'ını alsana. Tuğra'ya da bir tane Ranger aldık ama Ranger'dan çok değişik bir araba kullanıyor. Adını bilmiyorum arabanın. Ranger'dan çok onu kullanıyor. Boşuna almışız Ranger'ı. Ama arkadaşlar gerçekten kullanmakta haklı çünkü çok güçlü ya.
Bir de çok hızlı.
Hem çok hızlı yarışlarda birinci yapıyor bizi. Hem de
Teker kilitlendi abi.
ama işte böyle sıkıntıları var, teker kilitlenmesi gibi. Şöyle gelince Tuğra'yla karşılaşmam gerek.
Haydi yaşlı.
Şuradan şöyle gitsem. Tuğra'nın sesi geliyor. Tamam. Birazdan yakınımda olur Tuğra.
O koyun oyun.
Tamamdır. Yakınımda, çok yakınımda şu anda. Ranger'la buradan gideceğim. Arkadaşlar bakın burada hiçbir şey yok. Ama bakın araba takılıyor. Çünkü burada ufak bir tümsek var. Ufacık tümsekte bile takılıyor ama hızıyla gelirse öyle bir gidiyor ki.
Üf.
Tuğra sen nerelere gidiyorsun? Geliyorum bekle. Arkadaşlar bu arada arabalar hiç hasar almıyor. Ve sürekli düzeliyor. Yani arabanın ters dönünce düzelmeme gibi bir ihtimali yok. Bakın düzeldi. Ha bir de kaldığınızda yan kalırsanız hem sizi kurtarıyor hem düzeliyor. Buradan çıkar mı?
Düzelmek ne dedi ya ben.
Çıkmaz. Çıkmıyor.
Geleyim mi?
Ben geliyorum Tuğra.
Biraz ben keşfedeceğim de.
Tamam Tuğra, sen bu kamp ateşinin yanında mısın?
Dur.
Burada bir ateş var. Tuğra sen aşağı dağlardasın. Burada bir kamp ateşi var. Gel.
Hadi.
Dur beni takip et. Ben geleceğim senin yanına.
Zaten dibimdesin, gördüm.
Gel bak buradayım. Burada kamp ateşi var. Acaba arabayı yakabilir miyiz? Merak ettim. Hemen şunun içine gidip araba çağıracağım. Biz ölmüyorsak araba yanmayabilir. Aa ben öldüm mü? Ne oldu bana? Araba çağıracağım. Arabanın arkasının yanması gerekiyor. Niye yanmıyor? Bakın arkadaşlar. Tuğra bir dur da aldığımız Ranger'ı göstereyim sana aldığım. Bekle. Tuğra sana aldığım Ranger'ı gösterecektim. Gel yere. Gel. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Tamam dur, hop. Hop. Hop.
<laughs>
Ya bir dur. <laughs> Beynim döndü, bir durur musun? Tuğra bir dur. Tuğra şaka yapmıyorum, dur. Bakın arkadaşlar.
Sesini duymuştunuz.
Bakın arkadaşlar, farları böyle. Benimkine benziyor ama fiyatı çok farklı ve çok hızlı bu.
<laughs>
Sunroof'u böyle. Arkasında tek farkı şu lastiklerin içeriye girmiş olması. Benimki biraz dışarıda. Şuradaki kambur şeyler yok.
Bak.
Ya Tuğra.
<laughs>
Yürüyerek geçerim ben bu arabayı. Ya bilemiyorum. Ve oyundaki arabaları tanıtayım. Bazen bazıları Bugatti, bazıları değişik arabalar. Şimdi şu araba gelirse bunu göstereceğim. Araba böyle.
Nasıl ya?
Yanlışlıkla iki
Burada çukur var.
tane spamlamışım.
Tuzak.
Bu da en iyi yarış arabası. Öyle bir şey ki.
Benim en sevdiğim arabada beyaz ışık.
TC3.
Arkadaşlar bir de Tuğra'nın BVM'si var. Bastım bu arabayı geçiyor. O kadar güçlü BVM.
Ses
Tuğra bir de o BVM'yi alıp gösterir misin bize? Böyle bir BVM'si var. Beyaz BVM. Normal BVM. Başka bir özelliği yok. BVM. Tek özelliği BVM olması.
bir de turboyu.
Hepsi turbolu zaten Tuğra. Turboyu şuradan basılıyor.
Kaya benimki bir tane. Kaya'nınki iki tane. Böyle
Arkadaşlar nasıl araba alındığını şimdi sizlere göstereceğim. Şuradan artı arabaya basıyorsunuz.
tuttum ben.
Araba satın al diyorsunuz. Tuğra sen de benimle gelsene. İlk oyuna başladığımız yere gitmemiz gerekiyor bunun için. Araba satın al diyorsunuz. Ve buraya geliyorsunuz. 19 bin liram varmış. Şimdi ne alabiliyorum? Bakın ucuzları gösteriyor bana. Oo. Şimdi arkadaşlar güzel bir Jeep almak istiyorum ben. Jeeplerin fiyatı beni aşabilir. Arkadaşlar şu Jeep sayılır mı? Bakın. Şu ikisi.
Kaya ben uçuruma gittim.
Ben şu 19 binliği alacağım.
Ben atlıyorum
Rengi siyah olacak.
Atlıyorum ha.
Satın al dedim. Tuğra bir yerlerden atlıyor, zıplıyor. Teker, oy güzel arabaymış ama arkadaşlar. Bakalım sesine.
Ben reset çekiyorum.
Reset çekti şimdi Tuğra.
Bak <laughs> duydunuz. Şöyle bir ses var.
Tuğra yapma o sesi, yapma.
Resette.
Yapma. Yapma.
Bak.
Arkadaşlar bu araba da güzelmiş. Buna da daha tırmanılır. Arkadaşlar neyse videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bana da
Ayrıca Tuğra'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bye.